Merhabalar, bir yayında yine birlikteyiz. Ukrayna cephesinde çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bunları sizlerle paylaşmak ve değerlendirmek istiyoruz. Ukrayna biliyorsunuz ciddi bir şekilde silah ve mühimmat sıkıntısı yaşıyor. Bunu birkaç aydır zaten sıklıkla ifade ediyoruz. Ama Ukrayna'nın en önemli sorunlarından bir tanesi de asker eksikliği. Ölen askerin, yaralanan askerin yerine yenisini koymakta Ukrayna çok zorlanıyor. Bu nedenle de hani silah ve mühimmat bir şekilde gelebilir belki ama insanı yerine koymak gerçekten zor. Bu sıkıntılar karşısında Ukrayna geçici olarak bazı taktiksel değişikliklere gitti. Bu değişikliklerin başında insanı az gerektirecek yöntemler tercih etmeye başladı. Yani daha ziyade ne diyelim uzaktan patlayıcılarla, insansız hava araçlarıyla veya deniz insansız araçlarıyla saldırılar gerçekleştirmeye çalışıyorlar. İngiltere'den ve Avrupa'nın değişik ülkelerinden temin ettikleri füzeleri, efendim uzaktan atılabilen e, silah ve mühimmatı daha etkili bir şekilde kullanmanın yolunu arıyorlar. Neden? Çünkü asker yok. Asker az. Zaten bakıldığı zaman da sahaya karada Rusların biraz daha önde olduklarını, Ukrayna'nın ise daha ziyade işte denizdeki gemilerin vurulması gibi veya uzaktan bazı hedeflerin vurulması ve Rusya içlerinde sabotajlar gibi yöntemlerde daha başarılı olduğunu, ön plana çıktığını görüyoruz. Aralık ayında biz ifade etmiştik, Ukrayna çok ciddi bir strateji ve taktik değişikliğine gidiyor diye. Biraz önce bahsettiklerimde bunun işaretlerini veriyor. Ukrayna bir savaşı Rusya içlerine taşımaya çalışıyor, Rusya taşıyacak. İkincisi de savaşı insan merkezli olmaktan ziyade teknoloji merkezli bir noktaya doğru taşımaya çalışacak. Bu konuda da İngiltere gibi, Almanya gibi Avrupa ülkelerinden hem bir kurmay destek alıyor, akıl alıyor, hem de alet edevat alıyor, silah teçhizat alıyor. Bu konuda da Avrupalıların Amerika'nın yerini almaya başladığı görülebiliyor. Amerikalılar hala kongreden geçiremediler yardım paketini. Bunun iki etkisi oluyor. Bir, Ukrayna silah mühimmat sıkıntısı çok çekiyor. Hani Avrupa ülkeleri yardım etse de Amerika'nın yerini doldurmakta zorlanıyorlar. İkincisi de şöyle bir etkisi oluyor da tam tersi bir etki. Amerikalılar çok sıkıştırıyordu Ukrayna'yı. Yani Rusya'nın içine vurmayın diye, Rusya'yı kışkırtmayın diye. O baskı şu anda ciddi oranda azalmış gibi görünüyor. Ukrayna Rusya'nın içlerine içlerine vurmaya başladı. Bunun etkisi ne olur bilmiyorum. Gerçekten Rusya'yı kızdırabilir ve Rusya, hani diyeceksiniz ki ya savaştaki ülke zaten kızgın olması gerekmez mi? Öyle değil. Yani her şeyin bir sınırı var. Eğer Rusya bununla baş edemezse, çok ağır darbeler almaya başlarsa bunun bedelini sadece Ukrayna'ya değil başka yerlere de ödetmek isteyebilir. Ha, bu Rus Ukrayna açısından iyi bir şey midir? Ukrayna açısından iyi bir şeydir.
Ama Polonya açısından iyi bir şey midir? Polonya açısından iyi bir şey değildir tabii ki. Evet, cepheye dönecek olur isek gelen haberlere göre Avdiivka düşmek üzere. Ruslar şehri fiilen ikiye bölmüş durumdalar. Avdiivka biliyorsunuz Doğu cephesinde ve Donetsk, Donetsk'in doğusunda hem Luhansk bölgesi için hem de Donetsk bölgeleri için bölgesi için çok kritik bir yerde, stratejik bir öneme sahip. Rusya biliyorsunuz çok kısa bir süre önce geçtiğimiz ay Marinka'yı ele geçirmişti. Marinka kasabasını. Şimdi de Avdiivka'yı ele geçirmek üzere olduğu anlaşılıyor. Rusya buraya çok yükleniyor. Çok asker kaybediyor, çok tank kaybediyor. Mesela bir hesaplamaya göre ne kadar doğru bilemeyiz. Yani Rusya teyit etmiş değil ama batılı kaynakların iddiası Rusya Avdiivka'da mevcut tanklarının, yani savaş Ukrayna cephesindeki tanklarının yüzde ondan fazlasını kaybetti. Ama görebildiğim kadarıyla Ruslar tank kaybını çok önemsemiyorlar. Yani içindeki insan daha önemli. Çünkü her bir tankın içerisinde belli sayıda insan oluyor ve tank vurulduğu zaman içindekilerin hepsi genellikle hayatını kaybediyor veya çok ağır yaralanıyor. Ama tank sayısını Ruslar önemsemiyor. Çünkü ellerinde Sovyet döneminden kalma çok sayıda hurdaya yakın tank var. Ve bunları sahaya sürmekten çekinmiyorlar. Bundan neyi murad ediyorlar bilmiyorum. Yani onlar bitene kadar çok da dert etmiyorlar. Zaten normalde Amerika'da olsa o tanklar veya Kanada'da olsa çoktan miadını doldurduğu için hurda olsun diye bir yerlere yollanırdı. Ruslar o tankları kaybediyor. Bu nedenle hani Leopard iki tankları kaybediyormuş gibi bir durum söz konusu değil, öyle düşünmeyin. Avdiivka'yı almak için çok yükleniyor Ruslar ve son iki hafta içerisinde şehrin kuzeydoğusundan ve doğusundan güneyine doğru Rus ilerlemesi olduğu görülüyor. Ve Ukrayna güçleri de burada sıkışmış vaziyette. Avdiivka'nın içerisinde Ukrayna'nın yüz onuncu Tugayı vardı. Bu Tugay'ı artık orada tutamayacaklar. Onu oradan çekecekler. Dolayısıyla şehrin içinden Ruslarla savaşacak bir Rus Tugayı büyük ihtimalle kalmayacak. Ama Avdiivka'nın çevresinde daha dinç, hani oradakilerin yerini alacak bir e, grup asker gönderiyorlar Ukraynalılar. Ama dediğim gibi orada Ukraynalı askerler B B C'ye de açıklama yapmışlar. Yani her an burası düşebilir diye. Çünkü hem silah hem mühimmat eksikliğimiz var diyorlar. Ayrıca insan olarak, insan sayısı olarak da ciddi eksiklikler söz konusu. Avdiivka düşmek üzere. Burada elli bin askerlik bir yoğunlaşma var. Herhalde Doğu cephesinde yaklaşık bin kilometreye yakın uzanan cephede en koyu kesif yoğunlaşma Avdiivka'da e, diyebiliriz. Burada e, can pazarı yaşanıyor gerçekten. Yani biz bunu anlatıyoruz böyle rahat rahat belki ama gerçekten çok sayıda insan hayatını e, kaybediyor. Ukraynalılar daha güvenli bir mevzilere çekiliyoruz diye açıklama yaptılar. Daha güvenli bir mevziye çekilmek ne demek? Geri çekilmek demek. Avdiivka'dan geri çekilecekler büyük ihtimalle. Avdiivka düşmek üzere. Bunun psikolojik moral etkileri olacaktır tabii ki Ukrayna üzerinde ve Rusya üzerinde. Putin'in talimatı var bir an önce alınması için Avdiivka'nın. Çünkü seçim var Rusya'da. Marinka'dan sonra Avdiivka'da alınırsa Rusya, yani Putin daha doğrusu bunun şovunu yapacak. Bak orayı da aldık, burayı da aldık. Ukrayna'yı yeniyoruz, mahvediyoruz, canını okuyoruz şeklinde. Bunun böyle bir siyasi ve psikolojik bir kıymeti de olacak büyük ihtimalle. Evet, Ruslar karada daha iyi ilerliyorlar. Daha iyi derken yani inanın çok büyük kayıplar var. Yani bu şekilde devam ederse iki taraf da bu savaşı yıllarca sürdürebilirler açıkçası. Eğer Ukrayna'nın arkasındaki destek tamamen yok olmazsa yıllarca sürebilecek bir savaştan bahsediyoruz. Ama hani Aralık ayı, Ocak ayı, şu an Şubat ayı, bu süre içerisinde Rusya'nın karada daha iyi durumda olduğunu söylemek lazım. Öte yandan Ukrayna tarafına bakacak olur isek Ukrayna en son Kursk bölgesinde, yani e, sınıra yakın Kursk bölgesinde bir Rus petrol deposunu ateşe verdi. Petrol enerji altyapısına, tesislerine saldırıyor Ukrayna birkaç aydır. Buna öncelik veriyor. Kursk'ta da böyle bir büyük yangın çıktı. Yine Rusya'nın içinde güneybatısındaki Belgorod kentine Ukrayna bir füze saldırısı gerçekleştirdi. Bir A V M'ye, alışveriş merkezine isabet etti füzeler ve en az altı kişi hayatını kaybetti. Yaralılar var. En az on sekizde yaralı var. Bunun beşinin çocuk olduğu, ihtiyarların falan da olduğu söyleniyor. Nitekim zaten şey yani burası alışveriş merkezi. Alışveriş merkezinde A V M'de de ciddi hasarlar olduğu belirtiliyor. Çevrede on dört adet roket mermisi, roket atar mermisi tespit edildi. Rusların ifadesi e, muhtemelen diyorlar bu saldırı Çek yapımı R M yetmiş çoklu e, fırlatmalı e, roket sistemleriyle yapıldığını düşünüyorlar. L R S ile yapıldığını düşünüyorlar Çek yapımı. Zaten yerel oradaki lokal insanlar da saldırı esnasında tuhaf sesler duyduklarını, daha önce duyduklarına farklı sesler duyduklarını, yeni bir silahla saldırının yapıldığını iddia ediyorlar. Belgorod'a yapılan saldırı önemli. Neden önemli? Çünkü Rusya'nın içinde bir şehir Belgorod. Burada Rus askeri üssü de var, eğitim sahası da var. Belgorod'dan roket atıldığı vesaire de söyleniyor ama bizim için neden önemli? Çünkü Ukrayna Belgorod'u artık düzenli olarak vurmaya başladı.
Bir Rus şehri savaşı tıpkı Ukrayna'daki şehirler gibi hissetmeye başladı. Biliyorsunuz Aralık ayında da Belgorod'a saldırı yapılmıştı. İHA'larla, roketlerle saldırı yapılmış. yirmi beş kişi hayatını kaybetmişti. yüz kişi de yaralanmıştı. Bugünkü ölü sayısıyla eklediğinizde otuzu geçmiş oluyor. Yaralı sayısı ise yüzün çok üzerine çıkmış oluyor. Yani Belgorod bir cephe haline dönüşmeye başladı. Bu devam eder ise, bir rutine biner ise artık savaş Ukrayna topraklarına, Rusya topraklarına doğru taşınmaya başlar. Buna da tabii şeyin ne derler, Rusya'nın tepkisi ne olur, ne olmaz bunu bilemiyoruz. Dediğim gibi Rusya'yı fazlaca kışkırttığınız zaman savaşı Ukrayna savaşı olmaktan çıkarıp daha büyük bir savaş haline getirme riski de mevcut. Evet, yani Ukrayna'nın iki saldırısından bahsettik. Belgorod, Belgorod ve Kursk bölgelerinde. Bir de Ukrayna en son Karadeniz'de yine bir savaş gemisini batırdığını veyahut da tahrip ettiğini söyledi. Bunun görüntülerini yayınladı. Yine insansız araçlarla yapılmış bir saldırıdan bahsediyoruz. Bir çıkarma gemisi. Geminin ismi Sizar Kunikov gemisi. Kunikov adlı bir gemi. Bu bir çıkarma gemisi. Yüzlerce personel taşıyabiliyor. Çok büyük miktarlarda patlayıcı taşıyabiliyor. Dolayısıyla bu geminin devre dışı kalması Rusya'nın elini kolunu bağlayan etkenlerden biri olacaktır. Ukrayna diyor ki biz diyor Rus Karadeniz deniz filosunun üçte birini etkisiz hale getirdik. Yüzde otuz üçünü etkisiz hale getirdik. E, bazı yerlerde bu yüzde yirmi beş diye de geçiyor. Yani dörtte birini, üçte birini, gerçekten büyük bir rakam. Karadeniz'de Rusların çalışabilir gemi sayısında ciddi bir azalma var. En son vurulan gemiyle birlikte yirmi beş gemi vurulmuş oldu. Gemi ve denizaltı. Karadeniz'de Rusya filosu çok ciddi ağır hasarlar aldı. Rusya buna bir çare bulmaya çalışıyor. Böyle yüzer tabut gibi onları salıyorsunuz. Ukrayna gelip gelip vuruyor. Buna bir çare bulmaya çalışıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi deniz saldırılarında Ukrayna bir donanması olmamasına rağmen, bir donanması yok şu anda biliyorsunuz, oldukça başarılı gidiyor görünüyor ve e, savaşı Rusya'nın içlerine taşıma konusunda aldıkları Aralık ayında e, duyurdukları kamuoyuna o kararında sonuçlarını görmeye başladık. Çatışmalar, e, roketler efendim Rusya topraklarında da görülmeye başladı. Bu Belgorod'da miktarı, süresi artarsa ve başka şehirlere de yayılmaya başlarsa dediğim gibi Rusya'nın tepkisi gerçekten çok sert olabilir. Cephede son durum bu. Ee, özetin özeti Avdiivka düşmek üzere. Bunu söyleyerek programımızı kapatalım. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Daha sık görüşmemizi isterseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın.